Merhaba arkadaşlar, Linux komutları altıncı dersimizdeyiz. altıncı dersimizde shell komutlarını, yani kabuk komutlarını işleyeceğiz. Shell e, neydi arkadaşlar? Kullanıcı ile shell kabuk demek Türkçesi. Kullanıcı ile çekirdek arasında, Pardus'un kullandığı çekirdek neydi? Linux'tu. Çekirdek arasında, kullanıcı ve çekirdek arasında bir katman, bir bağlantı oluşturmaydı. Shell komutları da sisteme girdiğimiz zaman çalışan program komutları aslında. Sisteme giriş yaptık. Bundan sonra yapacağımız tüm işlemler bu kabuk programı tarafından yönetilir ve denetlenir. Klavyeden girilen komutları çalıştırmak için bir ara birim görevi yapar shell komutları. Şimdi biz de dersimizde bu shell komutlarından bilindik olanlardan başlayıp gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Birçok e, kabuk programı var. Tabii en önemli, en çok kullanılan diyelim, en çok kullanılanlar bash kabuğu. Biz de bash kabuğunu kullanacağız. Şu an zaten hangi kabukta olduğumuzu görmek için ekranımıza yazalım. Echo komutunu kullanarak echo dolar dolar shell yazalım. Gördüğünüz üzere şu an bizde bash dosyası kabuk olarak bash kabuğunu kullanıyoruz. Peki arkadaşlar, shell komutlarını genel olarak bahsedecek olursak niçin kullanıyoruz? Bir arayüz oluşturmak için ya da işletim sistemi başladı, bir soru sormamız lazım. Evet ya da hayır içeriklerinden kullanıcıya. Bu soruları sordurmak için, ekrana getirmek için, Pardus çalışırken ekrana yazı yazdırabilmek için bu komutları kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz komutlarımızı öğrenmeye başlayalım. Başlangıç olarak bilmemiz gereken komutlar shell komutları, yani kabuk komutları. Nano komutumuz var.
Nano komutu bir dosya açmak ya da dosyanın içerisine giriş yapmak, içindeki e, komut satırını görmek istediğimizde kullandığımız bir shell komutu. Şimdi biz de yine önce ben e, deneme amaçlı bir oluşturmuş olduğum shell komutum var, e, klasörüm vardı. Onu bir sileyim. Ya da silmeyip kabuk olarak oluşturalım. Türkçe olsun. Bu komutlarımı tutacağım bir klasör belirliyorum. Klasör oluşturma komutumuz neydi? Directory mkdir kabuk isimli bir klasör oluştur. Bu kabuk isimli klasörün içerisinde komutlarımı yazacağım. Evet. Bilmemiz gereken başlangıç için şu an bilmemiz gereken nano komutu. Nano komutuyla komut satırını yazdıktan sonra kontrol ve O tuşlarına birlikte basarak kaydediyor olmam ve komut satırını yazdığım ekrandan kontrol X ile çıkıyor olmam. Şimdi tarihi gösteren bir komut girelim. Nano tarih tarihi isimli komutumu yazıyorum. Nano tarih. Komut yazacağım bölüm açıldı. Nano üç nokta iki. Tarih isimli, burada bakın görüyorsunuz, tarih isimli komutumu oluşturacağım şimdi. Echo tarih date. Kontrol O tuşuna bastım şu anda. Kaydediliyor. Ve kontrol X tuşuna basarak da çıkıyorum.
Şimdi mod ayarlarımız vardı. beşinci dersimizde bahsetmiştik kullanıcı ayarları. Sadece çalıştırılabilir izni vermek istiyorum ben bu komuta. Herhangi bir düzenleme yapamasın kullanıcılar. Bunu da hangi komuttan yapıyorduk? Linux'teki change mode komutundan sadece çalıştırılabilsin demek için artı x. Hangi nok hangi dosya? Tarih nokta sh dosyası için kullanıcılar çalıştırabilsinler. Şimdi bu bilgilerle bir tarih komutu oluşturalım. Öncelikle komut dosyamı yazıyorum. Nano komutumla oluşturuyorum. Nano tarih nokta sh komut dosyamı oluştur. Evet. Kod ekranım, komut ekranım açıldı. Şimdi ne yapmasını istiyorum? Tarihi ekrana yazmasını istiyorum. Tarih dosyası çalıştırıldığında. Bugün tarih, tabi echo ile yazmamız lazım arkadaşlar. Ekrana yazdıracağız. Echo. Echo komutumuz ekrana yazdırma komutumuzdu biliyorsunuz Linux'te. Echo tırnak içerisinde bugün tarih ve hangi komutu kullanacağız yazdırmak için date komutunu çalıştır. Kontrol Enter'ladıktan sonra Kontrol O ve daha sonra Kontrol X dedikten sonra çıkıyorum. Tekrar terminal ekranımdayım. Şimdi Tarih dosyamı çalıştırayım. Çalıştırmadan önce kullanıcı ayarlarını yapmamız gerekiyor. Kullanıcı ayarı, yani kim ne kadar çalıştırabilsin. Kullanıcı iznini tanımlamadan çalıştıramıyoruz dosyayı. Sadece dosyam çalıştırılabilsin. Bu konuyu change mode komutunu ders beşte görmüştük arkadaşlar. Hemen arkasından bu dersi işliyoruz. Ders altıdayız. Change mode X, kullanıcılar sadece çalıştırabilsinler. Ee, boşluklara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Boşluklar oldukça önemli. Yani boşluk bırakmamanız gereken yerde boşluk bıraktığınızda bu bir problem oluşturuyor ve çalışmıyor. Tarih, tarih nokta S H yetkilendirmemizi yaptıktan sonra dosyamızı çalıştıralım. Dosyamızı çalıştırmak için bilmemiz gereken nokta ve ters slash nokta slash nokta slash yazarak dosyamızı, komut dosyamızın ismini belirtip çalıştırıyoruz. Nokta slash tarih nokta sh yazdığımızda ne çalışacak, ne bekliyoruz şu an ekranda arkadaşlar? Bugünün tarihini yazmasını bekliyoruz. Ve bakın pazartesi bugün günlerden saat yirmi iki otuz ben ders anlatıyorum. Evet, şimdi devam edelim. Bir de cat komutumuz vardı. Cat komutunu da öğrenmiştik arkadaşlar. Cat komutu ne işe yarıyordu? Dosyamızın içerisinde neler var? Bunu görebiliyorduk. Cat komutumuzla içeriğimizi. Dosya adını yanlış yazdığımız için. Evet. Komut, bakın içerisinde ne yazmışız? Komutları görebildik. Şimdi Eğer bu e, komut satırında şöyle yapsaydık arkadaşlar, tire n ifadesini de bilelim. Yani şu şekilde tire n eklediğimiz zaman echo komutundan sonra komut satırına girdiğimizde yan yana yazdırma işlemi yapıyor arkadaşlar. Slash n gibi Python'daki. Bir alt satıra yazmıyor da şu an mesela bir alt satıra yazdığı için bakın burada bugün tarih pazartesi cümlesini buraya yazmasını istiyorsak e, komut bölümünde echo'dan sonra tire n işareti koymamız yeterli. Şimdi shell komutlarında değişken tanımlama, her komutta programda olduğu gibi değişken tanımlamayı görelim. Mesela mesaj isimli bir değişken oluşturalım. Mesaj, tekrar mesaj eşittir diyoruz. Mesajımızı yazalım. Nasılsınız? Tırnak içerisinde. Boşluk bırakmadan yazalım. Nasılsınız? Dersimizin başında da belirtmiştik. Boşluklar çok önemli arkadaşlar. Şimdi mesaj yazıp enterladığımızda komutun çalışmasını bekliyoruz. Mesaj yazmasını bekliyoruz. Fakat ekrana yazdırma kendi içinde belki çalıştım. Ekrana yazdırma komutumuz neydi? Echo neyi yazdır? Mesajı yazdır diyoruz. Mesajın kendisini yazdırdı. Mesajın içinde tutulan bilgiyi yazdırmasını istiyoruz biz. Bu yüzden bunun bir e, değişken olduğunu belirtmemiz için dolar işareti kullanıyoruz. Buradaki problem echo echo mesaj yazdığımızda o da mesaj yazdı doğal olarak. Fakat ben echo dolar işareti mesaj değişkeninin içerisindekini yaz diyorum şu an. Nasılsınız?
Bu dersimizde kısaca kabuk nedir bundan bahsettik. Kabuk, kabuk programlamanın niçin kullanıldığından bahsettik. Ve şu an basit bir şekilde iki tane kabuk komutunu öğrenmiş olduk. Bunun yanında e, komut satırını açma, kontrol O, kontrol X ve dosyayı açmak için e, nokta slash ve change mode komutlarını kullanmayı gördük. Bir sonraki dersimizde şu an değişkenleri bu dersimizde öğrendik. Bir sonraki dersimizde de biraz daha uzun komutlar yazacağız arkadaşlar. yedinci dersimizde görüşmek dileğiyle.